Sevgili arkadaşlar selamlar. Geçen günkü videomuzda iletişim candır, hayattır dedik. Bu hayatı, bu canı, sizdeki bu canlılığı kesmeye çalışan sinsi bir takım girişimlerden bahsettik. Bu yani iletişiminizi kesmeye çalışan, iletişiminizi kısıtlamaya çalışan, sizi çevreden soyutlamaya çalışan, moralinizi bozmaya çalışan, başarılı olmanızı, üretmenizi baltalamaya çalışan bir takım sinsi hareketler var. Bunların en başında bakın sizin hayat kalitenizi, yaşam kalitenizi düşüren hareketlerin en başında sevgili arkadaşlar dedikodu geliyor. Dedikodunun sinsiliği ve toplumda yaptığı tahribat inanın o kadar büyük ki buna saatlerce vakit ayırsak hakkıdır, yeridir. Onun için bugün özellikle bu konuya değinmek istiyorum. Dedikodu nedir ve nasıl yapılır ve bununla nasıl mücadele edeceğiz? Bizim üzerimizdeki etkilerine kısaca bunlara bakalım. Sevgili arkadaşlar, dedikodu bir kişinin ayıplı bir hareketini sağda solda ilgili ilgisiz herkese aktarma işine dedikodu diyoruz. Dedikodu direkt sizin iletişim hatlarına yapılan, sizin canlılığınıza yapılan, çalışmanıza, başarılı olmanıza ve mutluluğunuza yapılan bir girişimdir. Toplumu aşağı çeken bir girişimdir. Dedikodu toplumu sabote eden bir girişimdir. Bunu bilelim, buna göre tanıyalım. Şimdi dedikodu mesela birisi geliyor diyelim ki bana, duydun mu işte şöyle olmuş böyle olmuş anlatıyor. Ben diyorum ki ya aman diyorum dedikodu yapmayalım lütfen dediğim anda diyor ki hayır diyor, dedikodu yapmıyorum ben gözlerimle gördüm veya bizzat tanık oldum veya belgesini gördüm diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar zaten gözünüzle gördüğünüz, belgesini gördüğünüz, tanık olduğunuz neyse kesin olduğunu bildiğiniz bir hareketi sağda solda ilgili ilgisiz insanlara anlatmanın adına dedikodu diyoruz. Görmediğinizi, olmayan bir şeyi anlatmaya iftira diyoruz. Dolayısıyla dedikodu zaten olan bir şeyi anlatmaktır. Bunun altını çizelim. Dedikodu olan bir şeyi anlatmaktır. Fakat dedikodu hem olan bir şeyi anlatıp hem de üzerine bir takım eklemeler, uydurmalar ve iftiralar da eklenebilir ki genelde karşılaştığımız durumda bu. Dolayısıyla şöyle diyen arkadaşları şimdiden net bir şekilde uyaralım. Yani siz de bana yardım edin. O uyarıyı yapmamız lazım. Evet, kesinlikle böyle oldu. Gözümle gördüm. Doğru aktarıyorum diyenleri de dedikodu yaptığını bilelim. Onları da uyaralım. Çünkü sevgili arkadaşlar birisini, bir arkadaşımızı ayıplı bir hareket yaptıysa, kötü bir hareket yaptıysa gidip uyarmak bizim görevimiz. Eğer o kadar muhabbetimiz varsa gidip uyaralım. Veya onu uyaracak birisine, amirine, yakınına bunu söylemek evet bizim görevimiz. Söyleyelim. Fakat bunu ilgili ilgisiz, hiçbir olumlu etkisi olmayacağını bildiğimiz halde sağa sola aktarmak dedikodunun tam, tam kendisi, işte bundan uzak duralım. Bunu yapanlardan da uzak durmak lazım. Şimdi dedikodu Dedikodu sevgili arkadaşlar aileleri çökertiyor. Organizasyonları çökertiyor. Toplumu çökertiyor. Bakın şimdi Türkiye'nin haline bakın. Dünyaya da bakın. Küslükler, dargınlıklar, alınmalar, gücenmeler kırla gidiyor. Yani o ona küs, bu buna gücenmiş. Hala teyzeye küs, teyze kuzene küs, kuzen yeğene küs, kardeş kardeşe küs, evlat babaya anaya küs, ana baba evlata küs. Yani böyle bir durum. Yani küslükler içinde dolaşan bir ortamdayız. Ve bu moralimizi hepimizin aşağı çekiyor. Ve bunun en büyük nedenlerinden birisi ne yazık ki bu dedikodu mekanizmaları. Dedikodu mekanizmaları da aramızda zaten. Bunu yapanlar da aramızda. Bunların derdini başta anlatmıştım. Bunların derdi sizin yukarıda olan keyfinizi kendilerinden aşağı çekerek kendilerini daha rahat ve güvende hissetmek. Çünkü siz yukarıda keyifli ve sağlıklı, üretken, çalışkan olursanız bunlar kendilerini tehdit altında hissedecekler. Sizi aşağıya iterlerse ancak daha mutlu ve mesut hissedecekler kendilerini. Dolayısıyla böyle bir mekanizma var. Dedikoduyla hem çevrelerini rahatsız ediyorlar, hem sizi rahatsız ediyorlar ve kendi amaçlarına ulaşmaya çalışıyorlar. Fakat toplumu da, organizasyonları da aşağıya çekiyorlar. Şimdi bunlar arkadaşlar dedikodu, bunlarla nasıl baş edeceğiz? Nasıl mücadele edeceğiz? Dedikoduyla nasıl mücadele edeceğiz sorusunun cevabı aslında basit. Dedikoduyla mücadele yöntemi var. Birincisi, dedikodu başladığı anda mümkünse arkadaşlar konuyu değiştirmeye çalışın. Dedikodu nasıl başlıyor genelde? Aa çek çek bak sandalyeni çek gel otur hemen kahveyi al bak ne anlatacağım bak ne olmuş falan şeklinde böyle heyecanla başlıyor. Bu heyecanla başlayan, dedikodu anlatmaya başlayan birisinin yanındaysanız, o ortamdaysanız eğer yapabiliyorsanız ilk önce yapmamız gereken işlem konuyu değiştirmek. Konuyu değiştirin. Bak havada kuş var, şurada bulut var şeklinde. Eğer konuyu değiştirebiliyorsanız ne ala. Ama ne kuşu ne bulutu bırak bak dinle beni diye ısrar ediyorsa karşı taraf, hala dedikodu edeceğim diye uğraşıyorsa o zaman sevgili arkadaşlar yapacak bir şeyimiz kalmıyor. O zaman ortamı terk etmeniz gerekiyor. Hemen mümkünse ortamı terk edin. Ortamı terk etmekten kastım işte bir şekilde deyin ki benim çıkmam gerekiyor, işim var veya şöyle bir şey yapmam gerekiyor diye bir şey söyleyip bir özür belirtip ortamı terk etmenizde büyük yarar var arkadaşlar. Çünkü sevgili arkadaşlar dedikodu yapılan kişi zararda, dedikoduyu yapan kişi zararda, dedikoduyu dinleyen de zararda. Çünkü niye dinleyen zararda? Dinleyene de yapılan kişi sen de oradaymışsın, bunları dinlemişsin ve ağzını açıp bir şey söylememişsin diye küsebilir. Dedikoduyu yapana zaten küser. Dedikodu yapılan zaten zararda. Hepsinin zararda olduğu, yapanın, yapılanın, dinleyenin zararda olduğu ama supangleden tatlı ne var diye bir bilmece sorsan evet. Yanıtı çok net, dedikodu. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar dedikodu, konuyu değiştirebiliyorsanız değiştiriyorsunuz. Başka bir alana çekebiliyorsanız çekin. Değiştiremiyorsanız ikinci yöntem sevgili arkadaşlar o dedikodu yapılan ortamdan uzaklaşmak. Zaten temel prensipte dedikoduya hiçbir şekilde katılmamak, yapmamak, dinlememek arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu çok önemli. Dedikodu bizzat bizim hayatımıza, üretimimize, moral ve motivasyonumuza yapılmış bir saldırıdır. Şimdi Dedikodunun esas amacı sizin çalışmanızı, mutlu ve başarılı olmanızı engellemek. Bakın bunu unutmayın. Dedikodunun ama asıl amacı sizin çalışmanızı, mutlu ve başarılı olmanızı engellemek. Siz niye çalışıyorsunuz? Sizin çalışmanızın amacı hayatta mümkün olduğu kadar uzun süreyi sevdiklerinizle sağlıklı bir şekilde geçirmek istiyorsunuz. Burada çalışarak üretmek, bolluk içinde olmak istiyoruz. Hepimiz öyleyiz. Bolluk içinde olmak istiyoruz. Her alanda bolluk istiyorsunuz. Fiziksel ve zihinsel sağlıkta bolluk istiyorsunuz. Ailede bolluk istiyorsunuz. İşinizde bolluk istiyoruz. Dünyada ve çevremizde bolluk istiyoruz. Çalışmalarımızın amacı bu aslında. Burada bolluk üretmeye çalışıyoruz ve dünyaya pozitif bir etki bırakmaya çalışıyoruz. Olumlu bir şey bırakmaya çalışıyoruz. Bu evlat yetiştirmek olabilir, bir hayır yapmak olabilir, bir bina yapmak olabilir, altyapı yapmak olabilir. Toplumun hizmetine bir şey yapmak istiyoruz. Arkamızdan bir iz bırakmak istiyoruz. Ve üretmek istiyoruz, mutlu olmak istiyoruz. Bakın, üretmeyenler, çalışmayanlar genelde mutsuz olanlar. Dikkat edin, çalışmaktan sakınanlar, çalışmaktan geri duranlar, üretmeyenler, mutsuz olanlar, depresyona gidenler bu arkadaşlar ne yazık ki. Ama üreten, çalışan, çabalayanlar, problemlere rağmen problemlerin üzerine gidip çözenler, mutlu olanlar, hayattan huzur alanlar ve bu hayatı hakkıyla yaşayanlar. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar dedikodunun asıl hedefi sizin üretmenizi ve çalışma azminizi kırmak, mutsuzluğa doğru toplumu ve sizi çekmek. Dolayısıyla böyle gözümüz açık olsun. Dedikoduyla mücadelede hepinizden destek istiyorum. Dedikoduyla mücadeleyi hepimiz hep beraber aşabiliriz. Lütfen toplum olarak bilinçlenelim. Hep beraber dedikodudan uzak duralım, mücadele edelim. Mücadele sadece yapmamakla değil, yapılan dedikoduyu da engellemekle olur. Yani size gelen bir şeyi aktarmamakla veya aktarılan bir ortamdan kaçmanızla olur. Bunlara dikkat edelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, dedikoduyla ilgili sevgili Berk'in çok kısa bir parodisi olacak. Onu bir izleyelim.
Evet, bugün cuma, mesai bitti. Akşama güzel bir film, PlayStation, patlamış mısır. Telefon çalıyor. Alo. Hah, dostum ne haber ya? Nasılsın, iyi misin? İyidir dostum, ne yapalım işte ya. Evde oturuyoruz. Şş, bana bak. Sıkı dur, sana bir şey söyleyeceğim. Bizim Akif hatır... Ha, selam. Hı hı. Biliyorsun değil mi? Ama bak, anlatacaklarımız aramızda kalsın. Yani sadece Kaan'a, Duygu'ya, Celal'e, Kudret'e ve de Nuri'ye söyledim. Yani aramızda kalsın, tamam mı dostum? Evet, birkaç yüz kişiye daha söyleyeceğim bunu. Hı hı.
Akif'i biliyorsun, bizim eski şirketteki yazılımcı çocuk var ya hani. Kendi işimi kuracağım diye işten çıktı. Muhasebeden güzel bir kızla çıkıyordu hani. Aynı evde kalıyorlardı. Tabii canım, aynı evde kalıyorlardı ya. Hmm. Bayağı karı koca hayatı yaşıyorlar. Neyse şimdi onlara hiç girmeyelim. Dedikoduya girer çünkü. Neyse sen şimdi onu bırak da bu çocuk abi işleri batırmış. Ha. Kız da bunu herhalde evden çıkarmış yani. Çünkü kızın maaşı var, çocuk para getirmiyor eve. Evet evet. Büyük ihtimalle ondandır yani. Tabii. Aha. Hmm. Neyse bu da gitmiş abi. Beşiktaş'ta ev tutmuş. Annesinden babasından borç almış. Annesinden babasından borç almış ya. Ha, depozito mepozito hepsini vermiş Beşiktaş'ta. 3000 liraya falan şey stüdyo daire gibi yer tutmuş. Neyse şimdi bu tabii para yok ya. Paraları ödeyemedi. Beni aradı geçen. Hı hı. Hı. Dedi ki doğalgazda elektrikte sıkıştım dedi. Sende var mı şeyler dedi. Dedim yok ya. Bende de yok yani. Ha, ne yapayım abi yani? Ne diyeyim şimdi yani? Çünkü yani o borç da bir daha geri gelmez şimdi. Ha. Neyse bayağı sıkışık.
Evet Berk, teşekkür ederiz. Gene güzel bir canlandırma oldu. Kısaca özetleyelim. Dedikodunun amacı bizim moral ve motivasyonumuzu bozmak. Niye moral ve motivasyonumuzu bozmak, enerjimizi aşağı düşürmek istiyor dedikoducular? Çünkü sizin yukarıda olup keyifli, huzurlu olmanız onları rahatsız ediyor. Sizi aşağı çekmek istiyorlar. Asıl amaç sizi aşağı çekmek. Dolayısıyla dedikodu mekanizmaları toplumu çürüten mekanizmalar, toplumu kanser eden mekanizmalarda. Bunlardan uzak durmamız için sevgili arkadaşlar yapmamız gereken iki şey var. Bir, dedikodu yapılıyorsa mümkünse ortamdaysak konuyu değiştirmeye çalışalım. İki, konuyu değiştiremiyorsak ortamdan uzaklaşıyoruz. Böylece sevgili arkadaşlar hem kendimize hem topluma hem dünyaya hem insanlığa büyük bir katkı yapmış oluyorsunuz. Çünkü amacımız uygarlık inşasını hep beraber üreterek, mutlu olarak sorunları beraber çözerek geliştirmek. Dedikoduyla harcayacak vaktimiz, kaybedecek bir gram moralimiz yok sevgili arkadaşlar. Hepinize keyifli, sağlıklı, güzel, üretken, başarılı ve çalışkan günler diliyorum. Bugünler için küçük bir tavsiyem var. Özellikle düzenleme konusunda aşağıda link vereceğim. Marie Kondo diye bir arkadaşımız var, bir Japon hanımefendi. Kendisi bir ev nasıl düzenlenir veya bir iş yeri, ofis nasıl düzenlenir moralinizi yükseltmek için. Veyahut da işte Japonların bir şeyi var, sistemi var, 5S dedikleri, yani tertip düzen nasıl yapılır. Çünkü bugünlerde evlerde daha çok vakit geçiriyoruz. Tertip düzene daha çok ihtiyacımız var. Dar mekanlardayız. Bunları nasıl yaparız? Onları aşağıda linkte vereceğim. Onları da izlerim. Hepinize keyifli, huzurlu, sağlıklı günler.